Kuzey'e doğru çekmektedir. Ortam havalandırılmak istendiğinde kol yatay konuma alınarak açılmalıdır. Tam otomatik VSK 200 sürme sistemlerin avantajları yanında yüksek ısı ve ses izolasyonu da sunmaktadır. Kanat genişliği 200 santim, kanat ağırlığı ise 200 kilogram olarak sınırlandırılmıştır. Dorado Pivot Geniş panoramik görüş alanı sağlayan pivot sistemde özel aksesuar ve eksenel çalışan menteşeler kullanılmaktadır. Kanat ağırlığı 65 kilogram olarak sınırlandırılmıştır. Kanadı açmak istediğinizde, menteşe üzerindeki mandalı serbest bırakarak kolu yatay konuma alın. Kanadı dışa doğru iterek 180 derece dönmesini sağlayın. Bu konumda cam temizliğini kolaylıkla yapabilirsiniz. Kanat kapatılmak istendiğinde yine menteşe üzerindeki mandalı serbest bırakarak kanadı 180 derece döndürün. Daha sonra kolu kilitli konuma alın. Havalandırma yapılmak istendiğinde kolu açık konuma alın ve kol pimini kasa üzerindeki yuvasına takın. Bu konumda yaklaşık 15 derecelik havalandırma açıklığı elde edilmektedir. Dorado katlanır kapı. İki kanatlı uygulama sağladığı geniş açıklıkla günümüz yapılarında yaygın olarak kullanılan Fransız balkon uygulamaları için ideal çözüm sunmaktadır. Kanatlar birbirleri üzerine katlanıp alüminyum ray profili üzerinde kaydırılarak açılır. Sisteme özel emniyetli karşılıklar kullanılmaktadır katlanır kapı uygulamalarında taşıyıcı olan alüminyum ray profilinin bağlanabileceği ilave eşik yükseltme profiline gereksinim duyulmaktadır. Katlanır kapı uygulamaları iki kanattan yedi kanada kadar düz kanat profilleriyle yapılmaktadır. Kanat genişliği 60 ila 90 santim aralığında, kanat ağırlığı ise 80 kilogram olarak sınırlandırılmıştır. Dorado katlanır kapı. Kanatları açmak istediğinizde öncelikle geçiş kapısını açın. Diğer kanatların kollarını açarak kanatları birbirleri üzerine katlanacak şekilde ray üzerinde kaydırarak açın. Katlanır kapı uygulamalarında taşıyıcı olan alüminyum ray profilinin bağlanabileceği ilave eşik yükseltme profiline gereksinim duyulmaktadır. Katlanır kapı uygulamaları iki kanattan 7 kanada kadar maksimum 6 metre genişlikte yapılabilmektedir. Sistemde düz kanatlar kullanılmakta olup kanat 60 ila 90 santim arasında, kanat ağırlığı ise 80 kilogram olarak sınırlandırılmıştır. İnaltik Ebeşi'nin Tebeşi ve kaldırmalı sürme doğramalar, ikili kanatlarda 6 metre, çoklu kanatlarda 6,5 metre genişlik ve 2,5 metre yükseklikteki açıklıkların geçirmesinde kesin çözüm sunmaktadır. Özel kol ve aksesuar sistemi kolay ve rahat bir kullanım sağlar. Kanat, kol açık konumda yaklaşık 1 santim yükselmektedir. Kanat açılırken diğer kanat üzerine bağlanan toplama parçası sayesinde diğer kolun zarar görmesi engellenmekte.